Merhaba arkadaşlar. Bugün kısa bir video yapmayı düşünüyorum. Ama bütün kağıttan yaptığım o şeyleri gösteriyorum. Tabii çıktı aldıklarım da var içinde arkadaşlar. Başlıyoruz. İlk olarak zaten bizim G-Man yaptığım, geliştirdiğim G-Man arkadaşlar. Bunu siz zaten bilmezsiniz. İlecek bölümlerde görülebilir. Burada Titan Drillman var arkadaşlar. Infected Titan Speakerman var. Bir kameraman var. Şimdi asıl kişiye. Titan Clockman Upgraded. Harbiden beni bayağı uğraştırdı arkadaşlar. Çok iyi. Ama size bir şey diyeceğim. Neden Upgraded Titan Clockman'i koymuyorsun diyebilirsiniz ama çünkü arkadaşlar öyle olursa kameramanlar inanılmaz güçlü olur. Ben çok da güçlü yapamıyorum yani dafuklar gibi. O yüzden. Bunlar var. Burada bizim Titan T V Man var da ya Clockman. Oğlum bir iner misin? Heh. Burada şimdi Upgrade ses Titan Speakerman var. Astro Tuvalet'i çizmeye çalıştığım kadar çizdim arkadaşlar. E, bilim adamının lazerlesini çizdim ama kafası biraz e, bebek kafasına benzedi. Bunu bilirsiniz. Şu an Skibidi'lerde olan en güçlü takım. Ama bunlar Astrolardan arkadaşlar. Astrolar üretti onu. O silahı da uzayla ilgili. Gelecek bölümlerde kitabı çıka- çıkacak. Burada Titan kameraman var. Buradaki mafya mıydı? Yok, küçük bilim adamı. Bu kimdi? Küçük kameramandı. Videoya çekmiştim. Asıl Scientist. Bizim Scientist. <sighs> Ama onu bayağı güçlendirdim ben. Arkada da Fatih'in yaptığı var. Ben onu çıkartayım. Bunu da çıkartayım. Computerman var. Koydum. Mafya var. Koydum.
Bu var. Titan kameraman. Bu bir ölmemişti be. En sonda da en son gözüktüğünde de kaçmıştı. Bir teori vereyim mi arkadaşlar size, gerçek bir teori. Bu bunu upgrade'lemeye götürdüm. Ben upgrade'liyorum arkadaşlar. Düşünüyorum hala. Küçük Dark Speakerman arkadaşlar. Şuradan alayım. Big T V Man çizdim. Arkasında T V'leri var. Durun bir ben bir açayım T V'lerini. T V'leri burada ama oğlum bir dursana. Burada T V'si var. T V'si. Arkasında da çantası var içine koymak için arkadaşlar. Bayağı şey çizdim yani. Burada e, şey var arkadaşlar. Hani Titan Speakerman'le Titan Kameraman ölmüştü ya. Titan Speakerman'in upgrade hali. Ama onu sildim, başka bir tane yapacağım. Bu da gelecek Titan Kameraman. Ama değiştirdim, başka bir şey koydum. Buradaki Titan Speakerman hatırlıyorsunuzdur. Buna, bu zaten Five Titan. Asıl gözükmeyen kişi Astro. Bu arkadaşlar. Neden kafası yeşil gibi sorabilirsiniz ama sizden yeşil gibi gözüküyor ama normal gerçek hayatta siyah gibi gözüktüğü için ben onu siyah sanmışım. Siyahla boyamışım arkadaşlar. Gunman'ler. Dere. Kocaman parazit tuvalet yapmıştım. Hatırlıyorsunuz mu? Lan. Heh. Bakın. Çok iyi değil mi? Kendim bakarak yaptım. Burada Titan kameramanı iyi çizmek istemedim arkadaşlar. Burada da eskiden Titan Clockman'ı çizmiştim ama çok da iyi olmamıştı. O yüzden orada göstermiştim. Eski G-Man. Aga be. Big Gunman. Gunman. Bunu da Fatih çizdi arkadaşlar. Güzel çizmiş bence. Kardeşim o. Bilmiyor olabilirsiniz. Bu da Upgraded Kamera Strider. Hiç alakasız olmayan Catnap. Catnap'i de çizdim arkadaşlar. Zaten videosunu atmıştım. Sıra Titan Drillman. Titan Drillman'i de upgradeleyip seriye eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Lan. Heh, bir de bu, bu var Infected. Böyle. Arkadaşlar bunun kafası kopmuştu. O yüzden arkasında bant var. Bunu yapmıştım. Böyle bir silahı var. Bu da elektriklenmiş Titan Speakerman arkadaşlar. Tree Titan. Bu zaten bölümün ilk başında ölmüştü. Bir daha da gelmedi. Bunu da yaptım arkadaşlar. Böyle ışınlanıyordu ya. Three Five Titan. Burada normal Titan Speakerman var. Neden böyle kolunun asıldığını sormayın. Çünkü orası full yırtıldı. Bir azıcık çeksem yırtılacak. Tree Titan küçük ama ayak ayı yamulmuş. Bu var arkadaşlar, bu Titan Drill. Bir de videosunu attığım Titan T V Man. Lahmacun, lahmacun, abi lahmacun. Bunu hatırladınız mı? Eh eh. Ay. Düşüyordum. Ama bayağı çizdiğim var. Lahmacun değil. Savaş. Lahmacun, abi lahmacun, abi lahmacun. Roketli uçan şey. Fonman arkadaşlar. Titan Fonman çizdim. Infected Titan Cameraman. Titan Speakerman'in de Infected'ı var. Böyle oldu. Bu Titan kameramanı bilmiyor olabilirsiniz. Kalkan yapan Titan kameramanı da çizdim. Böyle puf puf yapıyor. Arkasında minigunlar da açık. İşte asıl kişi. Upgraded. Oradaki şey. Şu küçük yardımcı vardı ya arkadaşlar. Onun upgrade'ı. Onu da göstereceğim. Söyleyeyim be. Baksanıza, bunu çizdim, lazer atan Titan Speakerman. Sinirli Titan kameraman. Plungerman'ı öldükten sonra. Bu da Upgraded Titan T V Man. Upgraded Titan T V Man'in kırmızı ışık atan hali.
Bu kadar şey çizmişim arkadaşlar. Yuh yani. dokuz dakikalık oldu resmen video. Ne çok çizmişim. Ama bunları çizmek için bayağı uğraştım arkadaşlar. Hadi size bay. Kendinize iyi bakın. Hasta olanlara geçmiş olsun. Ee, abone olup like atabilirsiniz. Ama onlar kardeşler, yapabilirsiniz ama yapmazsanız da canınız sağ olsun.